Oğuzhan Bey ile birlikte çok uzun bir süre, hemen hemen bir ömür birlikte yol yürüdük desek yanlış olmaz. Biz birlikte nice badireleri atlattık. Birlikte çok çetin imtihanlar verdik, darbeler gördük. Partilerimizin kapatıldığına şahit olduk. Siyasi yasaklı duruma düştük ve birlikte cezaevinde yattık. Kendisini bu kadar yakından tanıyan bir yol arkadaşı olarak şunu çok net olarak söyleyebilirim ki kendisi çok kararlı, rikkatli ve inandıklarından asla taviz vermeyen bir insandı. Tüm bunların yanında yalnız Oğuzhan Bey, siyaset ve devlet adamı olarak da ülkemize ve insanımıza büyük hizmetlerde bulunmuştu. Yolun en başından vefatına kadar Erbakan hocamızın en yakın çalışma arkadaşlarından biri olarak genç yaşta büyük sorumluluklar yüklendi ve emaneti teslim ettiği güne kadar da aynı azim, kararlılık, fedakarlık ve gayretle bu sorumluluklarını taşımaya devam etti. Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki İçişleri Bakanlığı görevinden Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndaki dönemde gerçekleştirilen büyük hamlelere kadar ülkemizin en kritik süreçlerinde önemli görevler üstlenmiş ve çok büyük hizmetlere öncülük etmiş bir kişiydi. Partiler arası koalisyon ve ittifak görüşmeleri başta olmak üzere çeşitli partilerle diyalog kurabilmesi yönüyle de temayüz etmiştir kendisi. Vefatının ardından toplumun farklı kesimlerinden gelen olumlu tepkiler, taziye ziyaretlerine gelenler ve cenaze merasimine katılan geniş kitleler kendisinin bu gök kubbede hoş bir seda bıraktığının göstergesidir diye düşünüyorum. Bir kez daha şahitlik ederiz ki Oğuzhan Bey abimiz bereketli bir ömür sürmüştür ve şahitlik ederiz ki kendisi inandığı değerlere yaraşır ve de o değerlerin uğrunda bir ömür geçirmiştir. Hepimizin başı sağ olsun. Kendisine tekrar Cenab-ı Hak'tan rahmet niyaz ediyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun inşallah.